Hepinizi selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Göreve geldiğimiz günden bugüne beri federasyonumuzda birçok faaliyete imza attık. Büyüklerimizin, yöneticilerimizin, dernek başkanlarımızın desteğiyle. Ama bunun yanı sıra bu camiadaki büyüklerimizden feyz aldık, güç aldık, destek aldık. Bunu yaparken de bizim büyüklerimiz, bu camiadaki abilerimiz de İstanbul siyasetinde hem Sinoplu'yu temsil etme adına hem de gençlerin önünü açma adına elini taşın altına koydu ve bugün işte bu salondalar. Önümüzde yerel seçimler var değerli hemşehrilerim. Bu seçimlerde Sinoplu hep birilerinin yanında terlemiş, koşturmuş, çabalamış ama hiçbir zaman sırtına bir havlu koyan olmamış. Cenab-ı Allah'ın izniyle bu salondaki coşkuyla artık İstanbul'daki Sinoplu'nun terlerken sırtına havlu koyma zamanı çoktan gelmiştir ve geçiyor. Yıllardır Sinoplu'nun hep sırtı sıvazlandı. Sinoplu artık dernekçilikte, gençlikte durun bakalım ben de varım dediği gibi artık İstanbul siyasetinde durun bakalım Sinoplular da var deme zamanı çoktan gelmiştir. Sinoplular artık yönetilen değil, yöneten, yönetilen değil, yöneten, hizmet alan değil, hizmet veren, sırtı sıvazlanan değil, sırt sıvazlanan güçlü, kudretli adaylarla İstanbul siyasetine çıkmış ve koşturacaktır. Başkaları için hiç olmayan mesafeler biz Sinoplular için hep vardı. Sarp yollar, keskin dönemeçler, imkansız geçitler hep karşımıza çıkarıldı. Sürekli yokuşlarda susadık, dar patikalarla sıvandık ama artık bitti. Biz yüzyıllardır bu İstanbul coğrafyasında kaynaşarak, karışarak, kucaklaşarak büyüdük. Bu topraklarda kök salarak çoğaldık. Barışın, birliğin vesilesi olarak İstanbul'da boy verdik. Artık Sinoplu İstanbul'da yılmaz yıkılmaz bir kale olmuştur. Gönül alınan değil, gönül veren Sinoplu 20 milyonluk İstanbul'da belediyecilik nasıl yapılır, hizmet nasıl yapılır, sırt nasıl sıvazlanır, gönüller nasıl fethedilir gösterme zamanı gelmiştir. Bu süreçte aday olan hemşehrilerimizden daha çok çalışacağız. Onlar uyuyacak, biz gençler uyumayacağız. El ele vereceğiz, gönül göle vereceğiz ve artık vakit tamam. İstanbul, Sinop, İstanbul'daki Sinoplar şahlandı ve hizmete geliyor diyeceğiz. Değerli hemşehrilerim, bu süreçte üzülmeyelim, mahzun olmayalım. İnanıyorsak muhakkak başaracağız. İnanıyoruz, Allah'ın izniyle başaracağız inşallah.
Bu kudret görüyorum ki bu akşam bu salonda vardır. Yolumuz, bahtımız tüm siyasilerimizin, tüm Sinoplu büyüklerimizin yolu ve bahtı açık olsun. Necip Fazıl'ın söylediği, benim de her yerde dillendirdiğim gibi, ey Sinoplu, tohum saç, bitmezse toprak utansın, hedefe varamayan mızrak utansın. Hey gidi küheylan, durma koş bana bak sen, çatlarsa seni doğuran kısrak utansın. Allah'ın rahmeti ve bereketi tüm Sinoplu hemşehrilerimin gönlüne olsun.